Muhteşemdi. İnsan bulutların üstündeyim sanıyor. Tabii biraz kısa sürdü bir elbise olunca.
Niye, ne oldu?
Ya bilmiyorum ki ben. Her manken en az on kıyafet giyerken ben sadece bir tane giydim.
Ama daha çok yenisin aşkım benim. Normal yani. Benim hırslı sevgilim.
Aynı manken kadrosunun üç gün sonra yeni bir defilesi var. Bana da sanki çok yorulmuşum gibi sen dinlen dediler. Bu da mı normal yani Berk?
E değil tabii de. Karar vermek için erken bence bir tanem.
Ya bilmiyorum, Batur Bey'le görüşeceğim. Bir tuhaflık var ama ben anlamıyorum.
E tabii anlamazsın. Çünkü onlar Fransızca konuşuyorlar.
Beğendin mi?
Hı hı, beğendim. Herhalde dünyanın en güzel şehri burası. Tabii diğerlerini görmedim ama. Ne bileyim, öyle hissediyorum işte.
Yabancı bir ressam da aynen öyle söylemiş.
Doğru söylemiş.
Yorgun, acılı ama her şeye rağmen hala çok güzel.
Niye biliyor musun? Bence çok sabırlı bir şehir. Baksana neler yapmışlar bu şehre. Ama o insanların yaptıklarını olgunlukla karşılamış. Bence çok ağlamıştır bu şehir. Ama işte her şeye rağmen gülümsemeyi unutmamış. Çok güzel bir şehir burası, çok.
Aynı senin gibi.
Ben bu anı sanki bir yerden hatırlıyorum. Eskiden çok sık yapardık. Hala tekne tutuyor mu seni?
Biriyle karıştırıyorsun. Her zamanki gibi.
İşte böyle. Buralarda değişen pek bir şey yok.
Çiftliği satmışsın.
Satmak zorunda kaldım.
Niye olmadı?
Ne olmadı?
İkimiz. Niye beceremedik?
Bu konuyu şimdi konuşmak istediğine emin misin?
Niye kaçıyorsun benden?
Zamanında sen kaçtığın için olmasın sakın.
Yalı ne tarafta kaldı?
Şu tarafta.
Ne kadar uzak görünüyor.
Aslında çok yakın. Bazen içinde olup bakınca başka görünür her şey. Bir adım atarsın, bakmışsın dışarıdasın. Uzaktan bakınca görmeye başlarsın. O zaman her şey başkalaşır.
Şimdi neredeyiz peki?
Ne içindeyiz ne dışında. En çok acıtan ve o kadar da güzel yerinde.